Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Osman. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyorum? Gördüğünüz gibi arkadaşlar Fall Guys oynuyoruz. Neden arkadaşlar bir haftadır ya da 1,5 hafta falan olabilir Detroit Become Human'ın neden ikinci bölümü gelmiyordu? Arkadaşlar şunu baştan söyleyeyim. Adobe Premiere Pro'da bir sıkıntı vardı. Bir türlü videoyu montajlayamıyordum. Montajlasam bile exportunda çok sıkıntı oluyordu. Kaliteli alamıyordum. Bulanık bulanık dona dona izliyordum videoyu. Ben de dedim ki böyle olacaksa hiç olmasın daha iyi. Bunu çözeyim, ondan sonra video atmaya başlarım dedim. Ve öyle de yapıyorum arkadaşlar. Umarım bu videoda da kasma donma olmaz. Bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Ben ikinci bölümü çektim. Allah ya, geri zekalı benim önümdeki. Allah, bu benim suçumdu. Her neyse, <laughs> önümdekinin yüzünden az önce atlayamadım da. Şuradan fırlatmasını mı istiyoruz bize? Koy bana. Koymadı. Bu ha, kaymayacakmışım ya. Oy, ucu ucuna mı kaçtım, ne oldu anlamadım da. Arkadaşlar ben video atamadığım sürede hop, iyiymiş ha. Şeye başladım. Allah ya, bunun olacağını bilsem hiç istemezdim bile. Kaç kişi bu arada, az kişi kaldı. Geçmem lazım, son kişilerdenim. Lan lan. Hadi tamam, bitti. Qualified, güzel. Heh, video atamadığım sürede arkadaşlar yayınlara başladım. Yayında GTA 5 roleplay oynuyoruz. Çok güzel. Selim Sarı'nın hikayesini kaçırmayın derim. O Twitch'te yayınlara özel arkadaşlar. Onun videosunu atmayacağım. Çok talep olursa atarım tabii ama yani şimdilik öyle bir fikrim yok. Twitch'te oynuyorum şu an yayınlarda. Ha, şundan bahsediyordum. Oyuna daldım arkadaşlar. Çok konuşamadım bu arada, onun farkındayım. Ben Detroit Become Human'ın arkadaşlar ikinci, üçüncü ve dördüncü bölümünü çekmiştim. Az önce söyledim mi bilmiyorum, farkında değilim. Güzel. Hızlı bitti lan, anlamadım. Son 14 kişiyiz bakalım. Bu arada ben bir Fall Guys videosu daha çekmek istemiştim. Böyle açıklama yapmak istemiştim. Onda çok donma olmuş, kasma olmuş arkadaşlar. Hem onları çözdüğüme inanıyorum. Ara ara olursa kusura bakmayın. O videoda da arkadaşlar ilk oyunumda birinci olmuştum. İkinci ve üçüncü oyunda sonuncu oldum. Daha doğrusu ilk rounddan elendim. Dördüncü oyunda da arkadaşlar finale kaldım. Ucu ucuna birinciliği kaçırdım. İkinci bile oldum denebilir. Bu iyi bir şey mi buradan atlamak, hatırlamıyorum da. Tabii şöyle şu alanı %100 doldurmamız lazım lan. Zıplamam gerekiyormuş. Güzel doluyor. Güzel doluyor. Haydi. Ulan değişik değişik. Çık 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 çık. Hayda. Tamam, buraya gelecek. Aynen, şuna zıpla. Güzel.
Tamam haydi %80. Geçtim ben bunu ya. Bitti. Güzel güzel. Bu oyun çok zevkli arkadaşlar. Bunu oynarken konuşamıyorum. Bu arada Fall Guys'ı direkt oynarken konuşamıyorum zaten de. Oha %0 bu oyunu bilmiyor herhalde. Ben de bilmiyordum bu arada da. Geçen işte video çekerken öğrendim. O videoda yandı. Yapacak bir şey yok. Çok güzeldi o video. Ha, bir tanesi %92'de kalmış. Şu gri olan herhalde. Skin'i de çok güzelmiş. Ama kötü oynadı. Neyse bitirdi sayılır. Lan zıplasana. Bitirdi bitirdi, bu geçti. Haydi son 3 kişi. Hatta 2. Ulan ya zıplasın. %50 yarılamıştı ama. Oha bir tanesi %83'te, o geçmiş büyük ihtimalle. Bu da 65'te ve yakın. Ah lan ucu ucuna mı geçti? Neyse ben yendim nasıl olsa. 9 kişi kaldı. Aha final round'a gelmişiz daha. 9 kişiyle final mı oynayacağız? Bu arada arkadaşlar önceki attığım Detroit Become Human'ın birinci bölümü ve açıklama videosu vardı ya, ben geri geldim videosu. Onlar beni bayağı tatmin edecek düzeyde izlendi. 100'ü geçti ikisi de. 100 izlenmeyi. Umarım bu videoda 100 izlenmeyi geçerse sevinirim. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada şuradan çok güzel. En önde ilerliyorum bakalım. Hayır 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 hayır. Ulan en önden gidiyordum ne güzel ya. Haydi. Vurun bana aynen. Hayır, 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 hayır. Haydi yapma be, yapma be. Neyse ben kendimi ikinci oldum sayarım. Yapacak bir şey yok, adamın dansını izleyeceğiz. Aha bu oyun biraz değişik ama sanırım. Bilmiyorum, bunu oynadım mı ben daha önce? Emin değilim. Emin değilim, bakalım. Bayağı zor duran bir map. Arkadaşlar bakalım şu üstlerden mi geçeceğim? Sanırım yukarı taraf daha avantajlı. Şuna ya anasını avradını uçurdular beni ya. Neyse şurada daha şey gibi ama. Tamam olur olur olur. Geçtim. Çok güzel. Burayı atlattık. Zıplaya zıplaya şuradan. Şuna da zıpla. Şuna da zıpla. Geç geç geç. Ah lan neyse. Burada kurtarır kurtarır agam. Kurtarır. Haydi haydi. Geçtim şurayı da. Kayma düşme. Şuradan da geç. Olur olur, ileri fırlattı olur. Yapma boğa gelme bana. Boğa gelme bana. Tamam atlattık. Sayılır. Haydi. Kaydım. Buradan da geçtim. Lan kay.
Hah tamam geçtim, sıkıntı yok, geçtim. Zor bir map'e benziyordu ama hızlı hızlı geçtim, bakalım iyi oldu. Adam bug'a mı girdi, ne oldu lan? Aha bayağı zaman kaybetti. Sonunda düştü. Adam saldı oyunu ya. Yok yok salmamış, iyi bari. Salmış. Bakalım bu oyunda da finale çıkmayı düşünüyorum. Güzel bir oyun verirse sıkıntı yok. Bildiğim iyi bir şey verirse diyecektim. Bak bilmediğim map'e çıkardı bana. Bunu ilk defa görüyorum sanırım. Track Attack. Ulan adam akıllı bir şey ver işte ya. Map zor görünüyor. Tamam güzel. Lan lan düşmeyecektim ama neyse. Tamam. Tamam. Tamam çok iyi. Geç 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 geç, vursun tamam vursun, olur olur olur. Şuradan hızlı da aldım. Şuradan da aldım. Şöyle zıpla. Şuraya gir. At kendini. Şuradan fırlatsın bu şey seni. Tamam olur. Haydi haydi haydi. 6. olarak bitirdim. Güzel. İlk defa oynadığım bir map'ti. İlk defa oynadığım bir oyundu ama güzel. Geçtik. Ve oyun hızlandırılmış olduğu için güzeldi. Hani o hızlandırma portalları vardı ya. Aa bu yine ışık şeyi. Leading Light. Okey. Çok kesin konuşmak istemiyorum ama bu oyunu geçerim gibi. Bu round'u oynarım. Bakalım ışık bana doğru mu gelecek? Ne tarafa gidiyor? Tamam ortada duruyor. Ah lan tamam tamam şurada. Ya ulan. Lan duvar varmış burada ya. Şaka mı ya? Ya ulan bok gibi şey. Amina. Dur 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 dur. Biri bassın. Yep. Hayır bu şey fırlatıyor ya. Hayır ya. Neyse tamam çok iyi oldu fırlatması aslında var ya. Şuradan %42. Haydi. Fırlatıldı o. Şuradan haydi. Sıkıştım vallahi çok kötü yere. Yapma lan. Net konuştum elendim var ya. Kötü oldu bu bak. Ulan ya final'a kalmak istiyordum ya. Neyse arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geleyim. Yapacak bir şey yok. Videoyu paylaşırsanız sevinirim. Böyle çok izlendi mi çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. O istatistik sayfasında yeşiller yukarı doğru fırladı mı çok güzel oluyor benim için. Çok şevkle video hazırlamaya başlıyorum arkadaşlar. Şimdilik programlarımda da bir sıkıntı yok. Güzel bir şekilde tekrardan düzenli video atmaya başlamak istiyorum. Bu arada videoların saatini de 8'e aldım arkadaşlar, 6 değil. Akşam 20.00'da yayınlanacak videolarımız. Videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike ve en önemlisi hala kanalıma abone değilseniz hemen aşağıdan abone ol tuşuna basıp videoyu paylaşıp yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hep dediğim gibi takipte kalın, hoşça kalın, bay bay.